Maddeyi niteleyen özellikler. Maddeleri birbirinden nasıl ayırt edebiliriz? Maddelerin özelliklerini beş duyu organımızla ayırt edebiliriz. Çevremizde farklı şekillerde ve renklerde pek çok madde görürüz. Bu özellikler maddeyi niteleyen özelliklerdir. Bunların neler olduğunu görelim. Maddeyi niteleyen özellikler. Maddeler sert olabilir, yumuşak olabilir, esnek olabilir, kırılgan olabilir. Yine maddeler pürüzlü olabilir, pürüzsüz olabilir. Renk, tadı ve kokuları aynı ya da farklı olabilir. Sertlik ve yumuşaklık. Varlıkların sert veya yumuşak olduğunu dokunma duyumuzla algılayabiliriz. Bazı maddeler serttir. Şeklini kolaylıkla değiştiremiyorsak o madde sert maddedir. Sert maddeleri kolaylıkla bükemeyiz, sıkamayız, ezemeyiz veya çizemeyiz. Bazı maddeler yumuşaktır. Şeklini kolaylıkla değiştirebiliyorsak o madde yumuşak maddedir. Ama değiştirdiğimiz şekli eski haline dönmez. Yoksa oyun hamuruyla nasıl oynardık, değil mi? Esneklik. Şekli kolaylıkla değişebilen maddeler esnek maddedir. Onları kolaylıkla eğebiliriz, bükebiliriz, uzatabiliriz ama uyguladığımız kuvveti kaldırırsak tekrar eski şekline döner. Şişirdiğimiz balonu yine eski haline getirebiliriz. Esnek ve yumuşak maddeleri birbirine karıştırmayalım. Esnek maddeye uyguladığımız kuvvet ortadan kalkarsa eski haline döner. Yumuşak maddeye uyguladığımız kuvvet ortadan kalkarsa eski haline dönmez. Kırılganlık. Cam, porselen gibi sert maddelerin esneklik özelliği yoktur. Herhangi bir etki sonucu kırılabilir. Böyle maddelere kırılgan maddeler denir. Pürüzlü maddeler, yüzeyleri düz olmayan, dokunduğunuzda girintiler çıkıntılar hissettiren maddeler pürüzlü maddedir. Pürüzsüz maddeler, yüzeyleri düz olan, dokunduğunuzda kayma hissi veren maddeler pürüzsüz maddedir.
Renk. Maddeleri renklerine de bakarak ayırt edebiliriz. Bazı maddelerin rengi aynıdır. Un, tuz, şeker beyaz renklidir ve sadece renklerine göre ayıramayız. Bazı meyvelerin farklı renkleri de olabilir. Bazı maddeler de renksizdir. Hava, su, cam gibi maddelerin rengi yoktur. Koku. Pek çok maddenin kendine özgü kokusu vardır. Koklama duyumuzla maddeleri birbirinden ayırt edebiliriz. Kokusu olmayan maddeler de vardır. Örneğin havanın ve suyun kokusu yoktur. Tat. Yediğimiz besinler birer maddedir. Bu besinlerin tatları vardır. Dondurma tatlıdır, limon ekşidir, biber acıdır. Yemekler bazen çok tuzlu olur. Maddelerin sert mi yumuşak mı, pürüzlü mü pürüzsüz mü, esnek mi kırılgan mı olduğunu, rengini, tadını, kokusunu duyu organlarımızla algılarız. Maddeler sadece tek bir niteliğe sahip olmazlar, birden çok nitelikleri olur. Bir bardak hem kırılgan hem sert hem de pürüzsüzdür. Bir kazak hem pürüzlü hem de yumuşaktır. Bir bulaşık süngeri hem pürüzlü.